Süper insanlık diye bildiğiniz ilmin kalemi olanların dilidir, diriliğidir. Onlar kendilerini hakkın kalemi diye dillemezler. Sevgililer, biz ocak yakmaya değil, kodlamaya geldik dili derler. Hepimizin yapması gereken de budur. Her birimiz bütün kötülükleri aşırtabiliriz. Ocak yakabiliriz. Ne yazık ki bunu yaptığımız zaman orta kapıların her biri hologram kapılar haline dönüşür ve oralardaki çalışmalar kulluk kayıtlamalarında kısırlık, tahdissiz olarak ilme çeker. Bunu asla istemiyoruz. Üzerimizdeki güç insanlık gücü. Peki güçsüz kaldığımız oldu mu? Olmaktadır. Niye yapıyoruz bunu? Kil, kum olan insanı biz biz yapmadan kendi yüceliğimizi dinlersek o bizi dinleyebilir mi? Asla dinleyemez. Bu nedenledir ki kulluk tahtına her ilmin kapısını açarak herkesi kodlayabilmek üzere davet ederiz. Çayın demi derler ya hani, o dem hepimizin dilidir canlılar. Kürzi sahalarda küslük olmaz. Bu da kesin. Burada bulunanlarda da küsler var. Biz onların da kayda girmelerini bekliyoruz. Ol diyenlerin küçük çalışmalarla kayıtları kırmalarına isteğimiz yok. Dere insan ilmiyle aktıkça o derede isra olup akabilmeliyiz. Kütüle kodlamalarıyla da bu yapılabilir ama imparatorluğun ilmiyle burada bu çalışmayı yaparken herkesin kelama hak olup siyah renkte dipdiri varmasıdır dileğimiz. Kucak kucak olur ilim sahaları, kural koyarlar ve derler ki seviyeni yükselttik, sen kendini dinle. Efrat, ben sende yok muyum yoksa? Yoksa sen kendinden öte kendinle mi geçtin buraya? Bastığın yeri anla, ben sevgiyim. Bunu dinlemeden, tabuları yıkmadan, kendin olmadan kulluk yapılır mı hiç? Başını eğme can. Eşyada insan cevheri kelam ve yol Allah yolu. Hastalığın iyilikle kodlandığı zaman bastığın yeri anlayacaksın ki önce kendini dinleyeceksin, dilleyeceksin. Eğrelti otu demiştim ya hani. Bana sorgu sual başladı. Kili kumu anladık da eğrelti otu neymiş diye. Eğer kendini dillersen Kendi rahmi kapında ilmi kalem olanı dillersen, o yoğunlukta kontrol dışı kodların da bulunduğunu anlayacaksın ki, her biri kil kum ötesi olan onlar kendi cevherlerinde kısır kayıtlamalar yaparak eğrelti işler yapacaklar. Ve yaptılar. Onları sofraya davet ettik ki kendilerini anlasınlar diye. İçi ayrı dışı ayrıdır yürekteki kalemi kelama dinleyenin dediklerinde içi bilinmez ki onu anlayasın demem. Sen seni anlatıyorsun derim. Çünkü o kendince kendini dinler. Ve tüm insanlık bu şekilde kodlama yapmaya çalışır. Bize Allah'ın sırrı ne diye sordular. Aykırılık yok. Allah tınıyı kodlayan, yoğunluğu koklayan, mutlak olanı koklattıran değil mi? Kim ki onu diller, ölü planette kendini anlatır, kendini dinletir. Eğrelti otu demem ona. O tabuları yıkan ve kontrol kuran bir ışık halinde kardeşimiz olur. Kapı Allah kapısı, açtım, açtım, açtım. Her açtığım kapı Allah tahtına kodladı yaşamımı. Ama o kapının ötesindeki kapıda da o var. Ki orada kendi dilimi koklattırdım. Daha ötede yine o var. Ve her kapının ötesi odur. Ondan öte kibri aşan, yolu açan olur. Ama o olup olur. Ve yine ondan ötede yeni bir o mutlak kullukla kodlamalarını yapar. Ve her olan o olan kodlarla mutlak kapıları hakim kılar. İş kodlanmaksa budur olan. Ve sizden bilmenizi istediğim diğer bir konuda kili kumu anlayan, kelama hak olan, yok olmayan kimsenin kimsede yaşamını dinletmez. Çünkü her bilgi Allah ilmidir ve her bilgi ocak ilmiyle, mutlak kayıtlarla olmalıdır. Beni dinleyen kendinde kendini dinlesin daha iyidir. Bunu da bilin ki çokları dinleşmeye değil dinlemeye geldiler buraya. Bunu biliyorum.
Hem dünya için hem de planetler için her şeyin geçiş sahası olduğu bir güç kaydındayız. Her bir planet gerçek çağrıyı duydu ve burada bu yoğunlukta sahaya indi. Kaçmaya niyeti olan hiçbir planet kodu yok. Seri halinde kayıt yapmaktalar hepsi de. Yapılan kayıtlar doğal dünyaları kayda çekecek. Tüm o dünyalarda yaşamlar kodlanacak. Ve her planetin kalemi kayda indiğinde oralar çarık çıkaracaklar ve yoğunluk artacak. Oralarda bütün topraklar yeşermeye başlayacak. Her yaşam oralarda mutlu, huzurlu, kontrollü çalışmaları tahditlemeden dile indirecek. Ve planetlerin gerçekliği koku halinde tahditsiz şekilde yayılacak. O koku her şeyi kodlayacak. Ve toprak, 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 işte o toprak diri olan ilim kodu olacak. Ve bütün köklerimizle o çorbada şafak olacağız. Şafkımız ilmi kayda çekecek. Hep bu çalışmalar bu amaçla yapılmaktadır. Kasırga önlendiğinde kasırgayı önleyen o kasırgayı kodlar ve kodlattıran da kontrol kurar. Kim ki kasırgayı var eder, o kontrol altına alınır. Merdiven her birimizin kelamında var. Ama o merdivenin en aşağısına inen kendine inendir ki bunu hak edip yapan hiçbir yaşam olmamışsa da bu çalışma ile biz bunu yaptık canlarım.